iki bin yirmi üç yılının ilk gününden herkese merhaba. Ben Emine Yurttakal. Ekran başında bizi izleyen siz değerli konuklarımız, yeni yılda gönlünüzden geçen tüm dileklerinizin gerçekleşmesi temennisiyle hoş geldiniz. Bugün sizlerle birçok kişiyi ilgilendiren ve halihazırda sıcaklığını koruyan bir konuyu, emeklilikte yaşa takılanlar konusunu, yani E Y T'yi konuşacağız. E Y T düzenlemesi yapılacak mı? İçeriği ne olacak? Yaş sınırı var mı gibi milyonlarca kişinin beklediği açıklamayı Sayın Cumhurbaşkanı çarşamba günü yaptı. Bir taraftan eksik prim günü olanların başvuruları var, diğer taraftan takvim Ocak ayında işleyecek mecliste. Tüm bu yeni sürece ilişkin konuyu detaylarıyla bize anlatmak üzere konuğum sosyal güvenlik uzmanı ve avukat Sayın Ozan Bardakçı bizlerle. Hoş geldiniz Sayın Bardakçı.
Teşekkürler Emine Hanım. Sizin de bahsettiğiniz gibi çarşamba günü E Y T konusunda beklenen açıklama yapıldı. Bu açıklamada neler var, neler söylenmedi, kimler E Y T kapsamına giriyor, kimler hemen emekli olabilecek, izleyicilerimizden gelen soruları cevaplayacağız.
Sormak istediğim ilk sorum, E Y T açıklamasında neler söylendi?
Çarşamba günü yapılan açıklamada E Y T'lileri en çok ilgilendiren husus olan yaş sınırının uygulanmayacağı vurgulandı. Yaşla birlikte yirmi ve yirmi beş yıllık sigortalılık süresi de yine aranan şartlar arasında kalmaya devam edecek. Prim gününe dokunulmayacağı belirtilen hususlar arasında emekli çalışanlara da teşvik verileceği, kıdem tazminatı için işverenlere kredi desteği sunulacağı ve borçlanmaların da E Y T kapsamında değerlendirileceği açıklamalar arasında yer aldı.
E Y T açıklamasında yer almayan hususlar nelerdir?
E Y T kapsamında stajyer olarak doksan dokuz öncesinde işe başlamış olan kişiler merakla stajın sayılıp sayılmayacağını bekliyordu. Staj çalışmalarına ilişkin olarak açıklamalarda herhangi bir şey söylenmedi. beş bin prim gün sayısı mı yoksa kademeli geçişteki prim gün sayısının mı olacağına dair de herhangi bir net açıklama yapılmadı.
Sosyal medyada aranan şartın beş bin gün olduğu yönündeki açıklamalar doksan dokuz öncesindeki değişiklikteki süreyi belirtiyor. Ancak bu sürenin beş bin gün mü olacağı yoksa kademeli yaştaki beş bin üç yüz yetmiş beş, beş bin altı yüz yetmiş beş gün gibi herkesin sigorta başlangıç tarihine göre aradığı şartlar mı olacak? Bu kanuni düzenlemeden sonra ortaya çıkacak. üç bin altı yüz gün S S K'dan ve on beş yıl Bağkur'dan hizmet ile kısmi emeklilik şartlarının nasıl olacağına dair herhangi bir açıklamada yine yapılmadı. Kanun çıktığında şartları sağlamayan kişiler için nasıl bir gelecek bekliyoruz? Bu da açıklamalar arasında yer almadı.
Peki bu kanunu, e, kanunu açtıktan sonra kimler E Y T'li olacak?
sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde veya bu tarihten önce ilk kez sigortalı olarak işe başlayan kişiler E Y T kapsamında yer alıyor. S S K'lılar için işe başlamak, Bağkurlular için iş yeri açmak veya memurlar için, yani emekli sandığına tabi olanlar için memuriyete başlamak sigortanın başlangıcı anlamına geliyor. E Y T'li olabilmek için de çalışmaya başlanan tarihin sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce olması gerekiyor.
Kapsamı içerisinde sigortalılık süresi ne demektir?
Sigortalılık süresi, sigortalı adına ilk kez emeklilik priminin yani uzun vade priminin yattığı günden başlayan süre demektir. Bu süreler işçiler için yani S S K'lılar için ilk kez primin yattığı günden emekli olana kadar geçen tarihtir. Dolayısıyla işçiler için sigortalılık süresi kesilmez. İşe girişten itibaren sürekli devam eder. İş yeri sahibi olan Bağkurlular ve emekli sandığına tabi memurlar için durum aynı şekilde değildir. Bu kişiler için hizmetin dolu olması gerekir. Bu nedenle memuriyete başladıktan sonra istifa eden kişinin memuriyetteki hizmeti kadar sigortalılık süresi vardır. Aynı şey iş yeri sahibi için de geçerlidir. İş yerini açtıktan sonra ne kadar süreyle Bağkur'da kalmışsa o kadar Bağkur hizmeti var kabul edilir. Bu nedenle emekli sandığında ve Bağkur'da sigortalılık süresi kesilebilir, yani durabilir. Ancak S S K'lılar için sigortalılık süresi kesilmez. İlk kez sigortalı olduktan sonra başlar ve emekli olana kadar devam eder.
Peki Sayın Bardakçı, on sekiz yaşın altındaki sürelerin etkisi nedir? yirmi yirmi beş yıl hesabı nasıl yapılır?
Kişilerin on sekiz yaşının altında sigortalı olmaları mümkündür. Böyle bir durumda hem eski beş yüz altı sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu hem de beş bin beş yüz on sayılı Yeni Sosyal Güvenlik Yasası'nda sigortalılık süresi on sekiz yaşından sonra başlamaktadır. Bu nedenle sigortalı olarak on sekiz yaşının altında geçen süreler için bu süreler prim gününe eklenir. Bu süreler sigortalılık başlangıcı olarak kabul edilir ve Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce ise kişi E Y T kapsamına girer. Ancak bu kişilerin sigortalılık süresi ancak on sekiz yaşını tamamladıktan sonra başlar. Bu yönüyle E Y T'li bir kadının en erken yaşta emekli olabilmesi için on sekiz yılın üzerine yirmi yıl, bir erkeğin ise on sekiz yıl üzerine yirmi beş yıl, yani kadında otuz sekiz, erkekte kırk üç yaşın altında kişinin E Y T kapsamında emekli olması mümkün değildir. Örnek verecek olursak, Ocak bin dokuz yüz seksen beş doğumlu bir kadın sigortalı için bin dokuz yüz doksan sekiz yılında dizi oyunculuğu nedeniyle sigorta yapılmış ise Ocak iki bin yirmi üçte otuz sekiz yaşını dolduracağından priminin yeterli olması halinde bu kişi otuz sekiz yaşında emekli olabilecektir.
Kadın bir izleyicimiz soruyor. sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi girişim var. Emekli olur muyum? Ee, Sayın Bardakçı, sizden alalım bu sorunun cevabını.
bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde girişi olan kişilerin emekli olabilmesi için aynı zamanda sigortalılık süresi ve prim gün sayısını doldurmaları gerekiyor. Sigortalılık süresi on sekiz yaşını tamamladıktan sonra başlayan ve kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl aranan bir şart. Fakat sigortalılık süresi S S K, Bağkur ve emekli sandığı için aynı şekilde hesaplanmıyor. Bir örnek verecek olursak, bin dokuz yüz doksan beş yılı Ocak ayında memur olarak göreve başlayan bir öğretmen ve öğretmenin çalıştığı okulda Bağkurlu olarak kantin işleten bir kişi ve bu kantinde çalışan S S K'lı işçiyi ele alalım. Üç kadının da bin dokuz yüz doksan beş yılında Ocak ayında başlayıp on altı yıl hizmetinin olduklarını düşünelim. Böyle bir durumda emekli sandığından emekli olmak isteyen kişinin hizmet süresi on altı yıl, Bağkur'dan emekli olan kişinin hizmet süresi on altı yıl, bu kadınların hizmet süresi yirmi yıl olduğu için emekli aylığı bağlanmayacaktır. Ancak ister beş bin gün olsun, isterse bin dokuz yüz doksan beş yılında sigortalı olan kadın için aranan beş bin yedi yüz elli gün olsun, Okulda öğretmen olarak çalışan, kantin sahibi olarak çalışan emekli olamazken, kantinde işçi olarak çalışan kadın yirmi beş yıllık sigorta, yirmi yıllık sigortalılık süresini doldurduğu için ve aynı zamanda beş bin yedi yüz altmış güne sahip olduğu için emekli olabilecektir. Bu yönüyle aynı gün işe başlayan S S K'lı, Bağkurlu ve emekli sandığı için durumlar her zaman aynı olmayabilir. Bu yönden en avantajlı olan sigorta statüsü S S K'dır.
Yine aynı soruyu erkek bir seyircimiz soruyor. sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi girişim var, emekli olur muyum e, şeklinde.
Erkek sigortalılar için de yine sigortalılık başlangıcının sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi olması gerekiyor. Bu kişiler için de yine prim şartı ve sigortalılık süresi şartı bulunuyor. Sigortalılık süresi şartı erkek sigortalılarda yirmi beş yıllık süre. Bu bakımdan on sekiz yaşını doldurduktan sonra yirmi beş yılın ardından en erken kırk üç yaşında emekli olabilecekler. Prim günü bakımından ise S S K, Bağkur ve emekli sandığı için farklılık bulunuyor. S S K için düzenleme sonrasında beş bin gün çıkması halinde veya kademeli olarak belirlenmiş prim gününün çıkması halinde S S K'lı olan sigortalılar daha kolay emekli olabilirken, emekli sandığı ve Bağkur'a tabi erkek sigortalıların yirmi beş tam yıl hizmetlerinin bulunması gerekiyor. Bunu yine bir örnekle açıklayacak olursak, az önce kadın sigortalılarda verdiğimiz örnekteki bin dokuz yüz doksan beş yılında Ocak ayında okulda öğretmen olarak başlayan A, okulda kantin işletmecisi olan B ve B'nin işlettiği kantinin çalışanı olan S S K'lı C'yi ele aldığımızda bin dokuz yüz doksan beş yılından bugüne on altı yıl çalıştıklarını varsaydığımızda S S K beş bin yedi yüz altmış gün ile ve yirmi sekiz yıllık sigortalılık ile Ocak iki bin yirmi üçte emekli olabilirken, emekli sandığı ve Bağkur'a tabi olan kişilerin hizmetleri on altı yılda kaldığı için bu kişilerin emekli olabilmeleri yeterli primi toplamalarına bağlıdır.
Diğer bir soru yine izleyicilerimizden. Borçlanma yaptım, ödeyebilir miyim?
Borçlanma, hizmet süresinin doldurulması veya sigortalılık süresinin geriye çekilmesi için uygulanan bir yöntem. Nelerin borçlanılabileceği kanunda tek tek sayılmış. Ve bu borçlanmalarda ödemeler dönemler halinde yapılıyor. Bu nedenle otuz bir Aralık tarihinden önce yapılmış borçlanma talepleri önceki yılın katsayıları üzerinden ödendiği için daha düşük fiyatlarda çıkıyor. Bu nedenle borçlanma talebinde bulunduysanız Kanunun son haline göre ödemeyi yapmakta veya yapmamakta serbestsiniz. Borçlanma talebi halinde borçlanma zorunluluğu yoktur. Şayet ihtiyacınız olan sigorta prim gününe sahip değilseniz veya ihtiyacınız olan sigortalılık süresine sahip değilseniz borçlanma talebinizin ardından size tebliğ edilecek borç miktarını bir ay içinde ödeyebilirsiniz veya şartlarınızı sağlıyorsanız ödeme yapmadan da emekli olabilirsiniz.
Son üç buçuk yıl uygulanır mı?
bin dokuz yüz doksan dokuz yılından önce sigortalı olanlar iki bin sekiz yüz yirmi dokuz sayılı Hizmetlerin Birleştirilmesi Kanunu'na tabidir. Hizmetlerin Birleştirilmesi Kanunu'ndaki esas, emekli sandığı, S S K ve Bağkur gibi birden fazla sigorta kolunda hizmetleri olan kişilerin hizmetlerinin birleştirilmesidir. Bu hizmet birleştirmesi esnasında kişinin emekli olacağı kurum da belirlenir. İşte bu kurumun belirlenmesinde son yedi yıldaki fiili hizmetler esas alınır. Genelde insanlarımız S S K ve Bağkur'a geçiş yaptıkları için son yedi yılın üç buçuk yılının hangi statüde geçtiği önem taşır. E Y T'li emekliler için de emeklilik belirlenirken son yedi yıl içerisinde en çok hangi statüde sigortalılık geçmişse emekliliği belirleyecek olan sigortalılık da o olacaktır.
Ben aslında kendim de merak etmek istiyorum. Bu şartları daha sonra tamamlayanlar, e, neler yapacaklar? Sürece dahil olabilecekler mi kendileri de?
Açıklamaya göre yaklaşık iki milyon iki yüz elli bin kişi emeklilik hakkı elde edecek. Tabii bu kişilerin dışında yine Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olmuş üç milyona yakın kişinin varlığından söz ediliyor. Bu kişiler de zaman içerisinde ya sigortalılık süresini ya da prim gününü tamamladıktan sonra emekli olabilecekler. Elbette bu düzenlemenin yanında ayrıca daha sonra bu şartları tamamlayacak olanlar için yapılacak geçici düzenlemeler de gösterilecektir. Bunların hepsini kanuni düzenleme yayımlandıktan sonra hep birlikte göreceğiz.
sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi S S K'sı olup yıllar sonra memur ya da esnaf olanlar, e, ne gibi bir durumla karşılaşacaklar?
Açıklamada düzenleme ile ilgili olarak işçi, memur ve esnaf ayrımı yapılmayacağı, yani S S K, Bağkur, emekli sandığı ayrımı olmaksızın sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce başlangıcı olan tüm E Y T'lilerin bu haktan yararlanacağı belirtildi. Bu nedenle sekiz Eylül doksan dokuzdan önce sigortası olan ve daha sonra memuriyete veya iş yeri açarak Bağkur'a geçen kişiler de kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yılı doldurmaları halinde emekli olabilecekler.
Örnek verecek olursak bin dokuz yüz seksen doğumlu ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bir yıl sigortalı olan kadın sigortalı iki bin dört yılında Ocak ayında memuriyete başladığında iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde Ocak ayında on dokuz yıl memuriyet ve bir yıl sigorta birleşmesinden dolayı yirmi yılını dolduracak ve yirmi yılını doldurduğu için emekliliğe hak kazanacaktır. Bu bakımdan bu kişi kırk üç yaşında iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında emekli olabilecektir.
Sayın Ozan Bardakçı'ya değerli katılımları için e, teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim Emine Hanım. İzleyicilerimizden yorumlarda gelen soruları daha sonraki programlarımızda açıklamaya çalışırız. Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.
Siz değerli e, izleyicilerimize de ayrıca bize vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın efendim.